Hiç unutulmaz bir ilk yakınlık yaşadınız mı? Kendinizi dünyanın zirvesindeymiş gibi hissettiniz. Ama tam eşinizle yeniden hazır olduğunuz anda bedeniniz adeta kapandı. Tekrar hazır olmak istiyorsunuz ama sanki imkansız gibi görünüyor. Eğer size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Aslında bu, dünyanın dört bir yanından bana en sık sorulan sorulardan biridir. Erkekler şöyle der: Hocam, neden artık eskisi gibi birkaç kez arka arkaya ilişkiye giremiyorum ve bunu değiştirmek için ne yapabilirim? Gerçek şu ki, bunun tıbbi bir adı var. Buna cinsel refrakter dönem denir. Tamamen doğal bir süreçtir. Ama doğru yöntemlerle bu sürece etki edebilir, kısaltabilir ve vücudunuzun toparlanmasını hızlandırabilirsiniz. Bu videoda size vücudunuzda tam olarak neler olup bittiğini, yaşla birlikte neden değiştiğini ve toparlanma sürecini hızlandırmak için bilimsel olarak kanıtlanmış adımları anlatacağım. Sonuna kadar izleyin çünkü bittiğinde sadece ne yaşadığınızı anlamakla kalmayacak. Aynı zamanda dayanıklılığınızı, güveninizi ve canlılığınızı yeniden kazanmak için net bir yol haritanız olacak. Hadi en baştan başlayalım. Peki bu refrakter dönem tam olarak nedir? Orgazmdan sonraki toparlanma evresidir. Bu sırada bir erkeğin ikinci kez sertleşmesi ya imkansızdır ya da çok zordur. Bu sürenin uzunluğu kişiden kişiye değişir. Ergenliğin sonlarında veya yirmili yaşların başında bu toparlanma yalnızca birkaç dakika sürebilir. Çünkü testosteron seviyeniz yüksektir. Damarlar esnektir. Sinir sistemi hızlı çalışır. Genç yaşlarda bedeniniz kısa sürede yeniden hazır olacak şekilde tasarlanmıştır. Fakat otuzlu, kırklı, ellili yaşlara ve sonrasına geldiğinizde işler değişmeye başlar. Eskiden dakikalar içinde toparlanırken artık bu süre çok daha uzun olabilir. Bazı erkeklerde yarım saate, bazılarında ise saatlere kadar uzar. Peki bu neden olur? Orgazmdan sonra vücudunuzda birkaç önemli değişiklik gerçekleşir. Cinsel tatminle ilişkili bir hormon olan prolaktin hızla yükselir. Bu artış adeta bedeninize şimdilik tamam sinyali gönderir. Aynı anda motivasyon ve uyarılma kimyasalı dopamin hızla düşer. Dopamin azalırken prolaktin yükselir ve güçlü bir dur işareti gibi çalışır. İlginç bir şekilde bazı araştırmalar, eşle yaşanan ilişkiden sonra salgılanan prolaktin düzeylerinin mastürbasyondan sonra ortaya çıkan düzeylerden daha yüksek olduğunu göstermiştir. Bu da partnerle yaşanan deneyimlerde toparlanma süresinin neden daha uzun görünebileceğini açıklayabilir. Ancak yine de bilim insanları bunun tek sebep olup olmadığını hala tartışmaktadır. Bugün için en çok kabul gören görüş, bu hormonal değişimin ana etken olduğudur.
Önemli olan şunu bilmek. Bu soğuma evresi doğal bir fizyolojik tepkidir. Bir sorun ya da bozukluk göstergesi değildir. Daha uzun toparlanma süresi sadece bedeninizin değiştiğini gösterir. Mekaniği anladığınızda ise onunla çalışabilir ve hatta iyileştirebilirsiniz. Peki somut olarak ne yapılabilir? Şimdi buna bakalım. Uzun refrakter dönemi yönetmenin en akıllıca yollarından biri ikinci seansı zorlamak değil, İlkini uzatmaktır. Bunun için az bilinen bir yöntem vardır: perine basısı. Perine, testis torbası ile anüs arasındaki bölgedir. Orgazm noktasına gelmeden hemen önce bu noktaya iki parmakla güçlü bir şekilde basıldığında boşalma refleksi kesintiye uğrayabilir. Bazı erkeklerde bu, kuru orgazm denilen bir duruma yol açar. Bu yöntemde zevki hissedersiniz. Ancak boşalma tam gerçekleşmediği için hormonlardaki büyük dalgalanma daha hafif olur. Böylece ereksiyon çoğu zaman korunabilir. Elbette bu öyle bir gecede öğrenilecek bir şey değildir. Fakat düzenli uygulayan erkekler sanki bedenlerinde yeni bir kontrol seviyesini açtıklarını söylerler. Peki ya boşalma gerçekleştiyse? O zaman toparlanmayı nasıl hızlandırabilirsiniz? Önce toparlanmayı yavaşlatan faktörlere bakalım. Ağır yemekler, özellikle yağ ve karbonhidrat açısından zengin olanlar, kanı sindirime yönlendirir. Üreme sistemine değil, alkol damarların gevşemesini bozarak penise giden kan akışını olumsuz etkiler. Sigara ise damarları büzerek toparlanmayı doğrudan sabote eder. Bunun yerine ne yap- yapabilirsiniz? Öncelikle su için. Çünkü sertleşme sağlıklı bir kan hacmine bağlıdır. Ardından derin nefes alıp vermeye odaklanın. Yavaş ve düzenli nefesler sinir sisteminizi sakinleştirir. Stres hormonlarını düşürür ve yeniden uyarılmayı kolaylaştırır. Bir diğer adımsa partnerle bağlantıyı sürdürmektir. Sarılmak, öpmek ve dokunmaya devam etmek hem sizde hem eşinizde uyarılmayı canlı tutar. Karşınızdakinin heyecanını görmek, sizin arzunuzu yeniden canlandıran güçlü bir psikolojik etkendir. Birkaç dakikalık dinlenmenin ardından farklı ve hafif bir uyarım da deneyebilirsiniz. Yeni bir dokunuş ya da başka bir hassas bölgeyi keşfetmek. Beyninize taze sinyaller gönderir ve bedeninizi yeniden harekete geçirebilir. Şimdi uzun vadeli stratejilere geçelim. Kalıcı bir iyileşme için daha güçlü bir temel inşa etmek gerekir. Bedeninizi bir sporcu gibi düşünün. Performans gösterebilmesi için düzenli antrenmana ve doğru besine ihtiyaç duyar. Beslenme burada kilit rol oynar. Amaç, damarları gevşeten ve kanın serbestçe akmasını sağlayan nitrik oksidi artırmaktır.
Ispanak, roka ve pancar bu konuda en büyük destekçilerinizdir. Hatta yapılan bazı araştırmalarda pancar suyunun nitrik oksit seviyesini belirgin biçimde yükselttiği görülmüştür. Bunun yanında L-arginin açısından zengin kuru yemişler ve tohumlar ile yaban mersini ve bitter çikolata gibi antioksidan içeren besinler de damar sağlığını ve dolaşımı destekler. Egzersiz tartışılmaz bir gerekliliktir. Özellikle koşu ya da yüzme gibi kardiyo antrenmanları damarların esnekliğini korur. Haftada beş gün, günde sadece otuz dakikalık düzenli hareket, cinsel dayanıklılığınızı belirgin şekilde artırabilir. İkinci adım ise daha özel bir konudur. Pelvik taban kasları. Bunlar Kegel egzersizleri olarak bilinir ve ereksiyon fonksiyonunda kritik rol oynar. Aynı zamanda penise giden kan akışını da kontrol etmeye yardımcı olur. Bu kasları bulmak için idrarınızı ortada kesmeye çalışın. İşte o sırada kullandığınız kas. Pelvik taban kasıdır. Onu üç ila beş saniye boyunca sıkın, sonra bırakın. Her gün on ila on beş tekrar olmak üzere üç set yapmaya çalışın. Tıpkı diğer kaslar gibi. Düzenli çalışıldığında güçlenir. Şimdi uyku ve strese bakalım. Uyku da en az egzersiz kadar önemlidir. Testosteronun büyük bölümü derin uyku sırasında üretilir. Stres ise tam tersine zararlıdır. Uzun süreli stres kortizol hormonunu artırır. Bu da testosteron ve cinsel isteği düşürür. Meditasyon ya da yoga gibi yöntemler yalnızca rahatlamak için değil, cinsel sağlığı doğrudan desteklemek için de faydalıdır. Anlattığımız yaşam tarzı adımları her erkeğin temelinde bulunmalıdır. Fakat bazen evde uygulanabilecek yöntemler yeterli olmayabilir. Böyle durumlarda doktora danışmak önemlidir. En sık kullanılan tıbbi tedavilerden biri ağza, ağızdan alınan P D E beş inhibitörleridir. Muhtemelen bunları ticari isimleriyle duymuşsunuzdur. Viagra, Cialis ve Levitra. Bu ilaçlar resmi olarak refrakter dönemi kısaltmak için onaylanmamış olsa da birçok erkek ikinci kez ereksiyon sağlamayı kolaylaştırdığını fark eder. Çünkü ilaç ilk boşalmadan sonra da vücutta etkisini sürdürür ve ikinci deneme için destek sağlar. Tadalafil yani Cialis vücutta otuz altı saate kadar etkili olabilir. Bu nedenle bazı erkekler için özellikle kullanışlıdır. Ancak bu tür ilaçları kendi başınıza denemek doğru değildir. Mutlaka doktor gözetiminde olmalıdır. Çünkü kalp rahatsızlığı ya da düşük tansiyon gibi sorunları olan erkeklerde riskli olabilir. Eğer ağızdan alınan ilaçlar yeterli gelmezse, başka tıbbi seçenekler de vardır. Bunlar arasında enjeksiyon tedavileri veya testosteron eksikliği saptanırsa hormon replasman tedavisi bulunur. Bunlardan söz etmemin amacı size mutlaka ihtiyacınız olduğunu söylemek değil, bilgilendirip seçeneklerinizin olduğunu göstermek. Unutmayın, sürekli uzun süren bir refrakter dönem ve buna eşlik eden zayıf ereksiyonlar Başka sağlık sorunlarının da erken işareti olabilir. Lütfen kendi kendinize teşhis koymaya çalışmayın. Bir doktora danışarak doğru tanıyı alabilir ve size özel güvenli bir plan oluşturabilirsiniz. Özetle, refrakter dönem doğaldır fakat yaşla birlikte uzar. Hormonlar ve kan dolaşımı burada kilit rol oynar. Bunu yönetmek için perine basısı gibi tekniklerle ilk birleşmeyi uzatabilir. Düzenli egzersiz, dengeli beslenme, iyi uyku ve stres kontrolü ile sağlam bir temel oluşturabilirsiniz. Sizde bir bozukluk yok. Vücudunuz sadece farklı bir uyum sürecinden geçiyor. Doğru bilgi ve yöntemlerle her yaşta tutkulu ve tatmin edici bir cinsel yaşam mümkündür. Önemli olan yalnızca performansa odaklanmak değil, partnerinizle kurduğunuz bağa değer vermektir. Çoğu zaman kendinize yüklediğiniz baskı, ikinci denemenin önündeki en büyük engeldir. Eğer bu video size bedeninizi daha iyi anlamanızda yardımcı olduysa, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Erkek sağlığı ve yakınlık üzerine daha fazla içerik bulacaksınız. Ayrıca sizin için özel olarak hazırladığım bir rehber var. Erkekler için vitalite planı. Bu planda tek bir videoya sığdıramadığımız tüm detayları bulabilirsiniz. Testosteron ve kan akışını artırmaya yönelik adım adım beslenme planları, eklemleri yormayan düşük etkili egzersizler ve her yaşta güç ve dayanıklılık kazandıracak programlar yer alıyor. Bilimsel kanıtlarla desteklenen, gerçekten işe yarayan bir takviye planı da bu rehberde yer alıyor. Reklamların değil, bilimin önerdiği yöntemler. Ayrıca doksan günlük bir yol haritası ile enerjinizi, ereksiyon gücünüzü ve özgüveninizi yeniden kazanmanız için adım adım rehberlik sağlıyor. Bu hızlı bir çözüm değil, bütünsel bir sistemdir. Amacı canlılığınızı geri kazanmanıza ve hayatınızı en iyi şekilde yaşamanıza yardımcı olmaktır. Aşağıda açıklama bölümünde bağlantıyı bulabilirsiniz. Videodan sonra göz atın ve farkı kendi gözlerinizle görün. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Doktor Zeynep Erdem. Bir sonraki derste görüşmek üzere.